Ve tevasav bis sabri. Hakkı tavsiye, sabrı tavsiye. Adam sinirlenmiş, kafası dönmüş, anama sövdü diyor, ben bunu diyor temizleyeceğim diyor, bilmem ne. Hele bizim Karadenizliler, Allah, Allah, Allah! Pire için yorgan yakarsın. Tavuk için. Tavuğuna kış dedim mi vurma tehlikesi var. Biliyorsunuz mezar taşlarında yazılır. Bizim Görele de az değil. Görele şimdi ben Görele'den başlayayım. Tonya, Of, Arakli, Sürmene, gidelim öyle yali yali. Anladın mı sen öyle yali yali gideriz yani. O oralar acayip bir sinir var ya. Çok sinir var, gazap var. Öyle en ufak bir şeyden vururlar adamı ya. Ne dedi? Mezar taşına yazmış. Bir vurdu vuruldu. Öbürünün mezarına yazmış. İki vurdu vuruldu. Öbürüne yazmış. Üç vurdu vuruldu. Öbürüne yazmış. Adam değil idi, ecelinden eldi. <laughs> Durum bu. Bizim oralar böyle yerler. Ben 7 yaşımda babam beni aldı, Görele'ye götürdü. O zaman böyle yollar mollar yok. Bir sel olmuş, köprüler gitmiş. Ondan sonra sandallarla, mandallarla geçtik. Yoksa köprüler gidiyor. Bir anda köprü kalmıyordu Karadeniz'de, sellerde. Anladın mı sen? Ya oturuyoruz orada çarşıda. Taramalı gibi tarıyorlardı ya o zaman. Şimdi o kadar yok. Ama çıkmayın diyor. Çarşı, pazar günüymüş o gün. Yani çarşı günü yani. Pazar derken pazar günü değil. Pazar çarşı yani ha. Her yerin bir çarşı günü olur. Çarşambadır, şudur budur. Ya nasıl tarıyorlar ortalığı ya? Gündüz. Şimdi o kadar yok tabii yani. Şimdi o kadar yok ama yine Efendi Hazretleri ağalık her yerden kalktı, bizim oftan kalkmadı derdi.